Hayırlı huzurlu günler arkadaşlar. Toprağın Huzuru sayfasına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle biraz ormanda yürüyüş yapacağız. Ve ormanda neler var bakacağız. Şifalı bitkiler aramaya çıktık bugün. Şimdi ben daha önce buraları gezdiğimde ardıç toplamıştım. Ardıçlar şimdi olgunlaşmış olmalı. O yüzden dikenli ardıç arıyorum şu anda. Bizim bu bölgede çok yetişmese de birkaç ağacımız var. Şimdi onlara bakacağım. Bu gördüğünüz ağaç karaçalı pulu. Şöyle göstereyim size karaçalı pulunu. Daha önce faydalarını anlatmıştım size. Karaçalı pulunun YouTube sayfamda var. Bakarsanız çok güzel böbrek taşı düşürücü bir etkiye sahip karaçalı pulları. Onda videolarıma bakarsanız bulabilirsiniz. Şimdi bir tane burada var. Dikenli ardıç. Tepelerinde meyvelerini gördüm. Bir de şurada var, ona bakalım. Bu dikenli ardıçta maalesef hiç meyve görünmüyor. Bakalım. Yok. Bunda hiç meyvesi yok. Burada karaçalı pulu var. Burada bir de dikenler batıyor insana. Bu gördüğünüz gibi dikenli ardıç. Ülkemizde yaklaşık 12 çeşit ardıç ağacı yetişiyor. Andız da diyenler var arkadaşlar. Andız diye de biliniyor. Şöyle yakından dikenlerini göstereyim. Şöyle dikenleri çok kötü de acıtabiliyor tabii ki. Şimdi meyvelerine doğru gidelim bakalım. Tabii ki burada biraz da tedirgin de olmuyor değilim. Tek başıma çıktığım zaman. Şimdi işte şöyle daha yakından göstereyim size ardıç tohumlarımızı. İşte bu mucize bitki ardıç tohumu ya da ardıç kozalağı da diyebiliriz. Çok şifalı olan bu bitki. Şimdi faydalarını da size teker teker sayacağım. Çay olarak tüketebilirsiniz. Şurup yapabilirsiniz. Ve böylece günde 4 kere 12 gün olmak şartıyla yerseniz de kanı temizliyor arkadaşlar. Bu ardıçın tohumlarını da ardıç kuşu sayesinde çoğalıyor bu arkadaşlar bu ağaç. Sadece ardıç kuşunun bağırsaklarında çimlenip dölleniyor ve doğaya bırakıldığında da yeniden bir ağaç oluşuyor. Aslında doğanın o kadar güzel, o kadar muntazam bir nizamı var ki ardıç ağacına bu emri veren kim? Ardıç ağacına bunu yapmasını söyleyen kim? Ve bu ardıç ağacının tohumu sadece ardıç kuşunun olmasıyla çoğalabilen bir ağaç. Doğa ders alırsak bize o kadar ibretlerle dolu ki. Şimdi bu ardıç tohumlarımızı toplayacağım arkadaşlar. Şimdi Aralık ayında bu Kasım Aralık gibi olgunlaşıyor. Daha önce yeşil vaziyette oluyor. Bu olgunlaşmış halinden faydalanacağız. Şurada yeşili de var. Hemen onu da göstereyim size alabilirsem. Elime de batıyor arkadaşlar bu arada. İşte. Bu da yeşili. Şöyle yan yana koyun. Gördüğünüz gibi dalda olgunlaşıyor ardıç ağacı. Bunun yapraklarını da bu dikenlerini de alıp kaynatabilirsiniz. Çay olarak tüketebilirsiniz. Kan temizliği için 4 tane meyve günde 4 tane olmak üzere 12 gün çiğneyip tüketeceğiz arkadaşlar. Fazlasını tüketmek zararlı. Bir yemişen gibi, bir çam kokusu gibi tadı aroması var. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdi sırasıyla hem ardıç ağacını tanıyalım hem de faydalarını size anlatayım inşallah. Şurada çok tepede bir sürü meyvesi var ama onu tek başıma almam, toplamam mümkün değil. Onlar da tabii ki ardıç kuşlarına kalsın. Açgözlülük yapıp da hepsini de birden tüketmeyelim. Burada hem size olgunlaşmışını hem olgunlaşmamış halini göstermiş oldum. Bu yönden çok güzel oldu. Şöyle dikenli bir ağaç arkadaşlar. Tekrar tekrar göstereyim. Şurada da yine yerde böyle. Sübhanallah, nasıl da bir güzellik anlatamam size. Çok güzel, çok. Şimdi sırasıyla faydalarına geçelim arkadaşlar.
Ardıç tohumlarının faydalarını saymadan önce şunu belirteyim. Ardıç tohumlarını mutfağınızda kullanabilirsiniz. Turşu yapımında içine bir iki tane ezip atabilirsiniz turşularınızın. Ayrıca makinede çekip, robotlarda çekip baharatını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yemeklerinizde oldukça lezzetli bir baharat olarak da mutfakta kullanımı vardır. Çok eski zamanlardan beri kullanılan ardıç tohumu sindirim sistemi için ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için kullanılmıştır. Kanı temizler ve kandaki şekeri düşürür. İdrar söktürücü özelliği olduğu için idrar yolu enfeksiyonlarında çok etkilidir. Yine tıpkı çam kozalağı gibi, çam ağaçlarının kozalağının faydası gibi öksürük ve bronşitte kullanılmaktadır ve çok iyi gelmektedir. Kullanılan çayının yine romatizma ağrılarını düşürdüğü tespit edilmiştir. Çay olarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi de günlük 1-2 tane de çiğneyerek tüketebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane daha ardıç ağacımız var. Bu da başka bir cins. Şöyle orman bu tarafta. Ardıç ağacının özelliklerinden daha önce biraz bahsetmeye çalışmıştım. Şimdi böyle bir ardıç ağacı gördüğünüzde 12 çeşit yaklaşık ülkemizde ardıç ağacı var. Andız da deniyor arkadaşlar. Çok eski zamanlardan beri bu ağaçlar çok kıymetli. Eskilerden obalar kurulurken ardıç ağaçlarının olduğu yerlere yakınına, dibine obalar kurulurmuş. Şifasından faydalanılırmış. Bu yüzden hem meyvesi hem yaprakları ve hem kendisi etrafa verdiği koku, enerji, bunlar çok yüksek. Bu yüzden eskiler fazlasıyla bu ağaçlara önem verirlermiş. Şimdi arkadaşlar ardıç ağacımıza biraz daha yakından bakalım. Yere de tohumları da dökülmüş bu arada. Şimdi gördüğünüz gibi az önceki ardıçtan biraz daha farklı bu. Şöyle yeşilini elime alayım tanımanız açısından ve yaprağını şöyle yakından göstereyim size. Bunun kalem ardıcı olduğunu düşünüyorum ama belki yanılıyor da olabilirim ama bu da bir ardıç çeşidi arkadaşlar. Şimdi şurada olgunlaşmış meyveleri de var. Aynı şekilde bu ardıç da diğer ardıç gibi şifalı ama bu ona göre biraz daha olgunlaştığında sert. Zaten bunun çayı yapılacağı zaman bunu dövüp de yapacaksınız arkadaşlar. Şurada birkaç tane daha olgunlaşmışlardan alalım.
Şimdi bunu da şuruplarda kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi çayını yapabilirsiniz. Yaprağıyla birlikte tüketmenizde hiçbir mahsur yok ama hiç aşırıya kaçmadan arkadaşlar tabii ki. Gördüğünüz gibi bu da ardıç ağacı ve oldukça yüksek, üstü de meyve dolu. Şöyle daha yakından gösterebilir miyim? İşte bu da ardıç ağacının tohumları. Evet arkadaşlar, şimdi bunları ikisini de iki ardıç ağacı çeşitinde sizler için topladım. Şu kırmızı gördükleriniz dikenli ardıç. Diğeri de başka bir ardıç türü. Andız da deniyor bunlara. Andız pekmezi de bundan yapılıyor ama bir çeşit daha var. Daha böyle üstü iri ve yarık yarık olan. Onu da inşallah başka bir videoda
Anlatırım arkadaşlar. Şimdi çayının nasıl yapıldığına geçelim. 3-4 tane ardıç tohumu havanda ezilir. Bir su bardağı kadar su kaynatılır ve bardağın üstüne eklenir arkadaşlar. Biraz beklenip demlendikten sonra ılık bir şekilde sabah akşam tüketilebilir. Çok fazla aşırıya gitmeden günlük bir bardak kadar da tüketebilirsiniz arkadaşlar. Mideye çok faydalıdır. Yine ayrıca öksürük için kullanılabilir. Depresyon için kullanılabilir. Çok eski zamanlarda da depresyon için kullanılmıştır arkadaşlar. Sakinleştirici özelliği vardır. Metabolizmayı güçlendiren doğa harikası olan ardıcı elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Şifa olsun arkadaşlar.